Merhaba arkadaşlar. Emerald'da tekrardan birlikteyiz. Şu an ilk iş olarak takıma tencereye almamız gerekiyor. O yüzden şehre geri bir uçuş yapıyoruz. Ama ondan önce bir amulet coin alalım. Little Root'tan. Tamam. Sonra bir önceki bölümde ayrıca Yunanistan'a itelendim. İğrenç balıkçılığımdan dolayı. Amulet coin'i şeye verelim hatta. Pelikan'a. Takıma tencereye alıyorum. Tarkanan bilgisayarda kalsın. Ama gitmeden önce bir şeye gidelim. Hiperpot 11 tane. Max Repel 11 tane. Şimdiden birini kullandım. Denizin anasıyla şeye dalıyoruz. Denizin derinliklerine. Şuradan arkadaşlar Seafloor Cave'e gireceğiz. Aqua takımının deniz altını görüyoruz. Pelikan'ı takımın baş köşesine alalım. Evet, karşımıza bir Zubat çıktı. Yakalayacağım sanırım. Mis oldu, tamam. Yakalamıyorum ya. Hadi benle vs at. Fly. Ha, Swagger yedik. Ya of ya, Swagger'dan nefret ediyorum.
Şuradaki elemanla da savaşalım. Ne güzel süpersonik atıyordum lan. Fly. Crunch atarsa fena olur. Bir daha fly. İşi bitti. Bunlardan iyi para kazanıyoruz Pelinkan sayesinde. Şimdi buraya geçmemiz gerekiyor. Burada akıntılarla ilgili bir bulmaca var arkadaşlar. Sol kısma gidiyorsunuz. Sonra şuradan çıkıyorsunuz. Burada double battle olacak. Takıma güvendiğiniz Pokemon'ları alın. Sıkıntı çıkmaz. <clears throat> Sharpedo ve Mightyena çıktı. O tencere mi? Lanet olsun. Allah'tan Sharpedo'nun işini bitirdik, yoksa bizi harcardı. Tencereye maalesef <laughs> öyle atlattık. İki Mightyena var karşımızda. Kibrit Reis'in hızını düşürdüler. Secret Power yapıştır. Yine de güzel vuruyor, tamam. Ya oha ya. Kibrit'in hızı bayağı düştü. Şuna Overheat, şuna Secret Power. Bir Mightyena'nın daha işini bitirdik. Blaze Kick at, sen de Secret Power at. Savaşı sona erdiriyoruz. Kibrit 38 level oldu. Sansar 37 level oldu. Güzel. Güzel de para aldık. Pot kullanmamız gerekebilir. Süper potu kullanalım. Kibrit'in üstünde.
Şeyin üzerinde maalesef hiperpot kullanacağız. Pelinkan'ın üzerinde. Sesim az çıkabilir bu bölümde arkadaşlar. Normalde gece bölüm çekmezdim ama gaza geldim. Aa, bu ne lan? Fail olduk. Bir daha deniyorum. Mecbur bunu ittireceğiz. Geri, geri, geri. Mecbur bunu ittireceğiz. Şunu şu kenara ittirirsek. Şunu şöyle ittirirsek. İttirecek başka taş kalmadı ya. Of, bu ne ya? Bir daha deneyeyim dur. Ortadakini ittiriyorum o zaman ilk. Şöyle şöyle. Şöyle yaparsak. Şunu şöyle yaparsak. Şunu şöyle şöyle. Güzel bir şey çıktı ortaya, bakalım. Şunu şöyle yaparsak. Şunu şöyle yaparsak. Şunu şöyle. İşte Einstein olunca insan. Burada sis var arkadaşlar. Earthquake aldım bu arada. Güzel. Aha da Kyogre. Archie geldi. Bakalım Archie'yi yenebilecek miyiz? İlk olarak arkadaşlar Pokemon değişimi yapıyorum. Kibrit git. Scary Face yaptı. Double kick. Böyle tek yedi işte dangalak. Pelinkan 33 oldu. Stockpile öğrenmek istiyor. Gerek yok. Swallow da öğrenmek istiyor. Ona da gerek yok. İleride belki öğretirim. Crobat. Overheat yaparsam yenerim. Wing attack yedik. Pokemon değişimi yapıyorum. Sansar. Pot kullandı şerefsiz.
Ben de pot kullanacağım. Ya oha, bu ne ya? Pokemon değiştirmem gerekecek veya pot kullanmam gerekecek. Bir tane daha kullanalım. Oğlum bu çok fena geçiriyor ya. Aferin lan. Sharpedo çıkaracak. Bu diş git abi. Giga Drain. Umarım bir tane daha kritik atmaz. Atamadı salak. Adam güçlüymüş ama yani hakkını vermek lazım. Bu gerizekalı kırmızı orbla Kyogre'yi şey yapmaya çalışıyor. Aptallar yanlış orbları almışlar. Kyogre gitti. Ne olmuş? Hayvan gibi yağmur yağıyormuş. Evet, bu olmalıydı çünkü Kyogre'yi uyandırdık falan diyor. Daha hızlı yağmur yağıyormuş işte. Neden Kyogre yok oldu falan. Sonunda Kyogre'yi uyandırdın değil mi diyor. Ama bunlar vs atıyor. Bizi de buradan çıkartıyorlar. Sonra kendimizi burada buluyoruz. Yanlış bir hata mı yaptım diyor. Sadece diyor. Anlıyor musun Archie diyor. Sonunda böyle yaptım falan diyor işte, vs atıyorlar. Bunlar gidiyor işte. Sonra Steven geldi. Crash ne oluyor diyor. Bu korkunç diyor işte. Biz bunu durduramazsak Hoenn yok olacak falan diyor işte. Sootopolis'e gidiyorum diyor. Bizim de Sootopolis'e gitmemiz lazım herhalde. Arkadaşlar haritaya bakacağım şimdi. Sootopolis'e nasıl gidebiliriz? Evet. Sol kısımdan gidebiliyoruz. Oğlum yalnız hava cidden kötü olmuş.
Route 126'dan gitmeye çalışacağım. Halen daha gidemedim. Abi bir dive yapamadık ya. Şuradan yapsak olur mu acaba? Hı hı. Oha. Bunlar vs atıyor lan. Oğlum bir durun lan, ne oluyor? Ayıp ediyorsunuz lan, kavga etmeyin. Oğlum aklı başında adamlarsınız, yapmayın ya. Hava bir güneşli oluyor bir yağmurlu oluyor bu iki salağın yüzünden. Hastaneye falan gidebiliyor muyum? Adamlar dışarıda kavga ediyor, ben hastaneye takılıyorum. Arkadaşlar, efsanevi kavgayı yarıda bırakıyorum ve size elveda diyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.